Ceylan! Ceylan! Ceylan. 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 Ceylan ne yaptın? Ceylan. Ceylan anahtar nerede? Ceylan ne yaptın? Kalk. Kalk. Ceylan dışarı çık. Nefes al.
Onun ölmesi gerekiyor. Ölmesi gerek.
Çık nefes al. Çık.
Ölmesi lazım.
Ne yapıyorsun Ceylan sen? Katil mi olmaya çalışıyorsun? Hayır, Yusuf'u da mı düşünmüyorsun? Al şunu üstüne. Alo. Beykoz Manolya Sokak 5 numaraya acil ambulans. Manolya Sokak 5. Gaz zehirlenmesi. Ceylan. Ceylan bana bak. Ambulans gelmeden kendine gel. Senin bu olayla hiçbir alakan yok. Anladın mı? Senin olayla hiçbir alakan yok. Hiçbir şey bilmiyorsun. Yusuf için bunu yapmak zorundasın. Hadi. Hiçbir şey belli etme.
Yaşıyor.
Necmi'ymiş. O yapmış. Oğlunu organcılara o satmış. Sana diyorum. Duymuyor musun? Cevap versene. Öz babası oğlunu satmış. Ceylan! Ne oluyor? Ha? Öldü mü?
Yok ölmemiş. Nabzı var.
Hastanenin yolunu açalım.
Gaz zehirlenmesi. Kafasını çarpmış düşmüş.
Ne oluyor ya yine?
Veysi dedeye mi bir şey oldu ya?
Ceylan!
Abla?
Kızım ne oluyor?
Abla iyi misin? Abla?
Bu ne?
Nabız düşük. Solunum da yok.
Necmi!
Kurtarmayın. Bırakın geberip gitsin.
Ne oluyor? Ya ne oldu? Biriniz bir şey söylesenize. Ceylan kız ne oldu kocana?
Ceylan, ne oldu kızım? Ceylan, iyiyim de bari.
Allah belanı versin.
Necmi! Necmi ya ne oldu bir cevap verin. Ne oldu adama? Ay Allah'ım.
Allah belanı versin inşallah. Kara toprak göresin.
Kız. Bu niye delileniyor?
Anlamadım ki.
Geberip gidersin inşallah. Cehennemde cayır cayır yanarsın inşallah. Geberip gidersin inşallah. Geber. Cehennemin dibine git olur mu? Öl!
Acil bir yakının bizimle gelmesi gerekiyor.
Biraz acele etmemiz lazım.
Ceylan hadi sene kız.
Tamam ben giderim. Ben giderim tamam.
Aa, tut şunu içeri götürelim.
Ablacığım gel.
Hadi kızım al şunu içeri girin.
Ablacığım. Hadi kalk ne olur. Hadi gel.
Kalk içeri hadi.
Gel. Gel ablacığım. Gel.
Alo.
Ceylan, müjdeler olsun kızım. Yusuf'u yukarıya normal odaya çıkarıyorlar.
Ne?
Bak değerleri normale dönüyormuş. Daha uyanmamış ama yavaş yavaş düzelir diyorlar.
Of Allah'ım çok şükür.
Yusuf mu?
Evet.
Gözümüz aydın Ceylan abla.
Tamam baba bak. Sen sakın onun yanından ayrılma, ben hemen geliyorum, tamam mı?
Tamam tamam, biz de bekliyoruz zaten kapının önünde ya.
Tamam. Yusuf'u normal odaya almışlar. Değerleri de normalmiş.
Allah'ım şükürler olsun, şükürler olsun.
Aslanım.
Çok şükür ya Rabbim yavrumuzu bize bağışladı.
Hadi Ceylan. Ben seni hemen hastaneye götüreyim gel. Beklemeyelim hiç.
Tamam ben hemen geliyorum.
Hadi.
Necmiye ne oldu?
Nasıl?
Necmiye ne oldu?
Şofben gaz kaçırmış, zehirlenmiş olabilir. Bir de ayağa kaydı kafasını vurdu diye anladım. Kafasının arkası kanıyordu.
Senin ne işin var burada?
Yusuf merak ettim. Uğramak istedim.
Ben gidip bir ablama bakıyorum. Ha, abla ben de sana geliyordum. Hadi gel gidelim.
Beni yetiştir ne olur.
Tamam hadi.
Ben de geleceğim seninle.
Ben arabaya geçiyorum Ceylan.
Ceylan. Ceylan sana diyorum kız bırak. Ne oluyor kız? Ha? Ne oluyor? Kocan öldü mü belli değil. Ambulansa binmiyorsun. Bu adamın arabasından indiğin yok. Bana bak. Sen hiç düşünmüyor musun el alem ne der diye? Çekil be.
Tövbe tövbe. Kız, gördün mü? Sanki içinden böyle bir canavar çıktı.
Anne yapma. Artık gerçekten yapma. Kız zaten zor günler geçiriyor ya. Sen de böyle yapma.
Kız olmaz. Bizim de gitmemiz icap eder. Sen git çantamı al gel. Koş koş koş. Yürü git çantamı al.
Tamam.
Çabuk.